Çek. Çektin.
Çektim.
Ne geldi?
Taş kaz diyor ama basit bu.
Taş kaz. Çok zor bir
Patron gerçekten bu görev çok zor bir görev. Minecraft'ta taşı yaklaşık sıfır nokta altmış iki saniyede kırabiliyorken gerçek hayatta koca bir taşı kırman yaklaşık on beş dakikanı alabilir. O yüzden işin zor Katerina.
Videoyu ufacık bölüyorum. Şu anda ekranda bir kanal çıktı. Lyrich. Kendisi Minecraft'ta hardcore'da yüz gün hayatta kalma, eğlence tarzında videolar üretiyor. Sizden istediğim şey ise Lyrich'e olabildiğince fazla destek vermeniz ve abone olmanız. Lyrich belli bir aboneyi geçtikten sonra kanalımda A I cover nasıl yapılır ve şarkıları nasıl yaptığımı sizlere söyleyeceğim. Videolar için gerçekten emek veriyor. Sizden istediğim abone olmanız. Açıklama kısmında ve yorumlarda kanalının linki var. Hemen gidip abone olun ve benim selamlarımı iletin. O zaman video devam etsin.
Masa yapacaksın. Hadi bakalım. üç, iki, bir, yap. Yap. Oha oha Katerina biraz yavaş yap. Yaktın masayı, yanıyor masa yanıyor, yavaş ol. Tamam dur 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 bekle tamam tamam yeter. Tamam yeter şimşek dur dur dur. Oh, tamam durdu. Hayvan gibi yaptın Katerina, masaya bir şey olmadı bakayım yapıyorsun. O hızla yakamazsın masayı. Ama o zaman yakamazsın, hızlı yapman lazım. üç, iki, bir başla. Evet bu hızla biraz şu an şimşekler başladı. Evet şu an şimşekler başladı. Yanıyor lan masa yanıyor. Katerina masayı yaktı. Tamam dur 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 dur. Kızım ne yapıyorsun, masayı yaktın ya.
E yak dedin.
Oha ya. Bu kadar olmaz masa, do masayı yaktı dostlarım. Hayvan gibi masayı yaktı. Hazır mıyız? üç, iki, bir çektim. Allah lütfen kolay bir görev gelsin ya.
Ne diyor?
on beş bin lirayı kazanmak istiyorum. Ne geldi? Motor sürerek domuz mu öldür? Motor sürerek domuz öldür. Bu görevi kim yazdı? Sen mi yazdın Koko?
Yok patron, makine yaptı makine, ben yazmadım.
Katerina hadi Minecraft'ta motor sürerek domuz öldürebilir miyiz? Gerçek hayatta bunu nasıl yapacağım? Oh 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 oh. Yapma Baldi bak yapma. Adam ol lan biraz. Yapma. Yapma. Oh! Çok acıtıyor lan bu. Niye, niye bu kadar acıtıyor bu? Delireceğim şimdi dostlarım. Çok, çok acıtıyor. Baldi bak dur. Baldi dur. Baldi dur. Bekle. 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 Dur. Bekle. Oh! Lan yapma. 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 Öküz. Dur. Dur bir de bir şey diyeceğim. Bekle bir dur tamam. Canım acıyor. Bekle bir şey diyeceğim ya. Yapma diyecektim. Nereye? Katerina nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Şey gitmeyi denedim ama gidemiyorum şu an.
Katerina hani gidemiyordun nereye? Katerina ne yapıyor? Uzaya mı kaçacağım video çekmemek için?
Bye bye.
Katerina! Ne bay bay? Şimdi göstereceğim sana bay bay. Bekle şimdi, bekle sen, bekle tamam dostlarım. Sen Ay'a git, istiyorsan Mars'a git, istiyorsan Neptün'e git Katerina. Hatta istiyorsan Samanyolu galaksisinden çık. Seni yakalayacağım. Hoş geldin. Merhaba. Ne haber?
Gittin kıyafetimi mi değiştirdin bir de?
Ne diyorsun hayatım? Bu evin bu hali ne?
Ne yapıyorsun ya?
Ee, evin yeni halini beğenmişsindir umarım. Yani birazcık açıkçası kötü duruyordu evimiz ve bu şekilde yapmaya karar verdim. Nasıl olmuş? Evin her yerini dağıttım. Paramparça ettim.
Sen yaptın yani.
Evet, ne var ki bunda?
Sen yaptın.
Zaten sen toplarsın. İşin ne?
Ne diyorsun ya? Bak benim çok sinirimi bozuyorsun. Toplayacaksın. Her şeyi sen toplayacaksın bu evde.
Ben bir şeyi toplamam. Çünkü ben harikayım. Bak tişörtüme. Mükemmel. Önce istiyorsan e, şöyle yapacağız. Ben birazcık oturacağım ve dinleneceğim. Sen de önce buraları toparlayacaksın. Ondan sonra bana güzel bir yemek yapacaksın ve sonra da ayaklarımı yıkayıp masaj yapacaksın. Hadi hadi hadi, anlaşma anlaşmadır bebeğim. Hadi bakalım. At. Gönder silah. Sakın bana vurayım deme bak. Canım acıyor zaten, canım acımasını istemiyorum. Çabuk silahını at Katerina, çabuk.
Ya al tamam al.
Heh, mermilerini de at. Mermileri de gönder, mermileri de gönder. Bunlar boş. Bir de bana boş mermi atıyorsun. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ha, öldüreyim mi seni?
Hayır. Ya hayır ya. Of tamam.
Boş şarjör atma bana, dolu şarjör at. Bunlar boş şarjör dostlarım, bir de boş şarjör atıyor. Heh.
Al.
Tamam. Güzel güzel güzel.
Tamam hadi çıkar beni buradan.
Tamam Katerina'm. Ne zaman çıkaracağım hakkında konuşmadık bu arada. Yani çıkaracağım seni oradan ama bir gün sonra falan çıkaracağım, tamam mı?
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Seni bir gün sonra falan oradan çıkaracağım Katerina'm.
Hayır.
Kendine iyi bak, tamam mı? Seni çok seviyorum.
Ya
Beni öldüremeyeceksiniz. Hasar bile veremeyeceksiniz. Bye bye. <laughs> Let's go.
kim yaptı o zaman ya? Sen evdeydin.
Ben ben evde değildim Katerina.
İkiliyorsun, sen evdeydin. Sen mi yaptın? Doğru söyle. Bu ne ya?
Ben yapmadım.
Şu mutfağın haline bak ya.
Şey gel bak yukarı yukarı lan yukarıya bak.
Ne olmuş? Ya sen mi yaptın? Gel, doğru söyle bana. Evin haline ya lavabo bile. Niye böyle burası? Cevap versene. Abi de ne yapıyorsun?
Sana cevabım sana cevabım bu.
Bak bak. <laughs>
Cevabını aldın mı? Of diyorum. Dostlarım yukarıya bakın, saklanıyor bir de orada. Nerede görüyor musunuz bak? Tamam görmüyor gibi yapacağım, bekleyin. Katerina neredesin ya? Ya Katerina birazcık bak, birazcık şey olsun ya. O videoya kırk beş bin beğeni gelmiş. Yani o yüzden şu anda senin buraya gelmen ve bizim yani şu, e, eğlenceye hazır mısın Katerina?
Ee, nasıl bir eğlence?
Ama şimdi senin için harika bir tane mükemmel bir e, hizmet getirdim. Bu hizmet sayesinde seni güzel bir şekilde yıkayacağım. Katerina hazırsan başlatıyorum. üç, iki, bir başlattım. Aa bak çalıştı. <laughs> Katerina.
Oh.
Bobby, Bobby iyi misin? Bobby oradan nasıl yani durumlar? Köpük ama gerçi köpük koymayı unuttuk Katerina ya. Köpük koymayı unuttuk dostlarım yani. Şu an sesleri duyuyorsunuz. Çamaşır makinesi biraz sert çalışıyor görmüş olduğunuz gibi yani titriyor. Katerina aman çok yaklaşma, patlamasın çamaşır makinesi. Her an bir şey olabilir yani.
Bittiniz, siz bittiniz.
<laughs> Bobby'ye bak ne, neler diyor.
Benim adım Bobby, çok kötü olacak.
<laughs> Tamam tamam dur dur sakin ol tamam.
Şimdi sizin haliniz ben bir buradan çıkayım.
Tamam Bobby tamam dur. Bobby dur.
Görürsünüz siz.
Bak peşimizi bırakacak.
Bobby, senin burada ne işin var, kimden saklanıyorsun?
Aptal mısın Kevin? Buradan çıkamıyorum, çabuk kapağı aç ve beni kurtar.
Başlat. İlk atışını yapıyor Katerina. Oo, çok iyisin adamım. Evet şimdi Katerina'nın ikinci atış hakkındayız sayın seyirciler. Bakalım ne yapacak?
Smaç atacakmış gibi hissediyorum.
Smash atacakmış mı?
Öyle değil.
Evet. Attı, bu da potaya değmiyor. Katerina'nın elleri dostlarım şu anda paslandı yani.
Hoş geldin.
Niye inemiyorum buradan? Ne yaptınız? Katele bana ne yaptınız? Kate...
Tek yol var. O da yukarı.
Rokete mi soktunuz beni? Ne yaptınız? Ben niye roketteyim inemiyorum buradan. Böyle şey mi olur? Merak yapıyoruz ya. Böyle şey olmaz. Katele beni indirin buradan. Ya Bobby ne hareketler yapıyorsun öyle?
Eşek Boralo, yumurta Boralo.
Abi tuzak falan var. Bobby Başkan buraya gelsin. Ben Bobby Başkan'a bir gününü göstereyim. Bobby gel gel. Gel Bobby gel. Gel bakalım gel koca, koca olan gel. Hiperoksirin de beni yenebileceğini mi sanıyorsun ha? <laughs> Aa dostlarım Bobby öldü. <laughs> Ulan Bobby bari birazcık e, geç ölseydin ha. Ulan var ya. Sizde bir daha menant yaparsam adım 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 var ya, adım Nazife olsun bir daha sizde menant yaparsam. Adım Nazife olsun. Ulan.